Herkese güzel bir gün dileğiyle arkadaşlar. Harika bir yayın olacak. Bu yayını sonuna kadar izlediğinizde kesinlikle kendinize katacağınız ve öğreneceğiniz çok güzel şeyler olacak. Yani bütün bilgilerin uyuşacağı şekilde yapmanı tavsiye ederim. Mail değil ama bilgilerin aynı olması gerekiyor. Sadi eğer her şey yolundaysa, yani her şey yolundaysa dediğim, bu aralar biraz e, tatil modundayım. E, dolaşıyorum. Fakat her şey yolundaysa herhalde ortalama on dört on altı saat tahminimce. Ya bunu mümkün mertebe düşürmeye çalışıyorum. Fakat e, ya şunu anlamamız lazım arkadaşlar, benim çalıştığım normalde günde bir saat. on beş saatte kendimi geliştirmek için çalışıyorum. Yani işlerim e, kendi başına ilerliyor zaten. Hani benlik fazla bir şey yok fakat araştırıyorum, öğreniyorum, eğitimler alıyorum, videolar izliyorum, e, sizin için güzel içerikler çıkartıyorum. Onlar biraz vaktimi alıyor. Onun dışarısında ortalama olarak e, on on beş saat falan çalışıyorum herhalde. Çünkü yani benim kendi işimi yap, bitirmem e, ortalama olarak herhalde bir, bir saatim falan alıyor. E, saat kaçta çalışmaya başlıyorsun? Eğer her şey yolunda ilerlerse saat altı buçukta başlıyorum çalışmaya. E, beş buçukta kalkıyorum. altıya kadar e, bütün yapmam gereken şeyleri yapmış oluyorum. Altı buçuk arası da ufak bir kahvaltıyla, kahveyle, meditasyonla güne başlıyorum. Altı buçukta genellikle e, güneş doğmadan çalışmaya başlamış oluyorum. E, bir yayında hap aldığını söyledin. Evet, hap alıyorum. Hap alıyorum derken yanlış anlaşılmasın. Ee, kullandığım vitamin ilacı var diyelim. Daha doğru olacaktır bu. Beni on saate yakın e, hiçbir şey yapmadan e, yaptığım şeye konsantre tutabiliyor. Bu bir beyin ilacı. İnanılmaz derecede hızlı ve seri düşünmenizi ve sağlıklı bir şekilde düşünmenizi sağlıyor. Bu ilaç e, dünyanın en büyük şirketlerinin C E O'larının kullandığı ilaç aslında baktığınız zaman ve insanı belki on x tarzında bir e, hızlandırma süreci. Yani bugün depresyona girdiyseniz o hapı kullandıktan sonra depresyonun kelime anlamını bile bilmezsiniz. Eğer bugün umutsuzsanız, mutsuzsanız ya da kendinizi yorgun hissediyorsanız e, bu hapı kullandıktan sonra hayatınızda e, Bu şeyleri bile duymazsınız. Ne bileyim, e, kötü alışkanlıklarınız varsa bunların işte ne bileyim alkoldür, sigaradır ya da bağımlı olduğunuz şeyler, bu tarz şeyleri kullandığınız zaman bunları hayatınızda bile istemeyeceksiniz. Sebebi şu: İnsan kendisini iyi hissettiğinde bir şeyleri aracı, ya ben bir şey bağımlısıyım örnek veriyorum işte içmeden duramam vesaire. Psikolojiniz yerinde olduğu zaman böyle bir şeyi neden içtiğinizi sorgulayacaksınız ve yere atacaksınız. O kadar söylüyorum. Ben şahsen kullanmıyorum. Fakat kullanan arkadaşlar varsa onu bilemiyorum. Ee, çok faydalı olduğunu biliyorum. Çünkü birkaç tane arkadaşıma önerdiğimde vücudunuzun e, sağlığı kendine geldiğinde sizin de böyle gereksiz şeyleri hayatınızda tutmanız e, şey değişiyorsunuz, öyle söyleyeyim arkadaşlar. Yani e, ne bileyim hayvan gibi spora gidip ya da ne bileyim bir şey yaptıktan sonra çok da sağlıksız şeyler istemez. Vücut istemez yani. Belki siz diyebilirsiniz ki yok ben bağımlıyım. Alakası yok. Kendinizi iyi hissedip spora gittiğinizde ve vücut gereken bütün vitamine sahip olduktan sonra psikoloji iyi olunca insanların bana göre böyle şeyleri olmuyor. Ha, keyfe keder içersiniz, ona bir şey diyemem. Ee, ama emin olun çok farklı olacaktır. Bu hapı bütün iş adamları kullandığını söylemiştim. Evet, kullanıyorlar çünkü e, insanı on kat daha e, güçlü yaptığına inandığım bir şey. Tabii ki bu şey anlamına gelmiyor. O hapı içmeyince para kazanmıyoruz anlamına gelmiyor. Sadece şu, e, benim arka tarafta yaptığım çok büyük projeler var arkadaşlar. Çok büyük şirketlerle de çalışıyoruz. Ve olay şöyle bitmesi lazım yani. Yani benim şöyle bir mazeretim olamaz. Ben bazen konuşuyorum. Ee, arkadaşlar diyor ki ya işte benim işe gidiyorum, şunu gidiyorum, bunu yapıyorum, benim vaktim yok falan. Hep bahane, hep bahane. Benim de yıllar önce öyleydi tabii ki. Şey demiyorum, onu eleştirmiyorum. Sadece şunu demeye çalışıyorum. Her bahanenin bir çözümü var. Çok net. Yani o yüzden e, bu kullandığım e, vitamin hapı beni e, yani depresyon nedir? Böyle bir şey yaşatmadı bana. Yani depresyon zaten ben karakter olarak öyle bir insan değilim. Hani ben optimist bir insanım. Kendim bildim bileli gülerim. Varken de güldüm, yokken de güldüm ama şey değilim yani. Bu gülmek ha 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 değil yani. Şey anlamında söylüyorum. Ee, şunun farkına vardım. Bir şeyi şikayet ederek bir şeyi düzeltemeyeceğim hayatta. Çok net. O yüzden de olduysa hı, tamam. Daha iyisi olacak demek ki. Allah öylesini nasip etmiş. Ben buna inanıyorum. Siz inanmak zorunda değilsiniz. Vardır orada bir hayır. Benim görmediğim. Ben buna inanıyorum. Ve onu düzeltmeye ve daha iyisinin olması için de niyet ediyorum. Ee, ama tabii ki bir canlı yayında vitamin hapı markasını ya da bir vitamin hapı şeyi size söylemeyeceğim. Doktorunuzla görüşerek en doğru bilgiyi ondan alabilirsiniz.
Olabilme ihtimali yüksek. E, fakat eğer böyle problem yaşıyorsa ve sattığın bir ürün varsa ürünü toplu bir şekilde alıp C J'nin Amerika deposuna gönderebilirsin Shenzhen'den. E, artık hangi deposuna göndereceksen ve böylelikle böyle bir problem yaşamamış ve takip numarasını da sisteme koymuş olursun. Bakmadan doğru bir bilgi veremem fakat, e, hesap açmak eBay'de kolay arkadaşlar. Sadece onu demeye çalışıyorum. Yüzlerce benim YouTube'da suspend nasıl açılır videom var. Vaktiniz olursa onları izleyin. Sırf oradan bile, e, açarsanız bugün piyasada size hesap açma danışmanlığı veren insanlar bile o videoları YouTube'dan ücretsiz izleyip size parayla satıyorlar. Aynısını siz de yapabilirsiniz. Ya da eğer yok ben hiç uğraşamam, e, ne bileyim danışmanlık alıp bu şekilde yapmak istiyorum diyorsanız da seve seve yardımcı oluruz arkadaşlar. Burak şöyle, tabii ki olma ihtimali yok. Neden? eBay'in bizim anlattığı politikalarında bizim bilgileri en fazla altı ay tutacağını söylüyor kendi database'inde. Fakat bu tamamen ve tamamen eBay'in arka taraftaki kendi politikasıyla alakalı. O yüzden sanal bir sunucuyla yeniden sıfır taze bir hesap açmanı kesinlikle öneririm. Bütün bilgileri sıfır yeni baştan olacak. Ha, burada bir dipnot vermek istiyorum. Eğer daha öncesinde eBay'e pasaportunu gönderdiysen bu sefer evrak yüklenmesinde başka bir bilgisini gönder. Ne bileyim ehliyetini gönder ya da I D'ni gönder, yani kimlik kartını, pasaportunu gönderme. Çünkü bilgiler çakışacaktır. Bak, aynı kişi olmana rağmen gönderdiğin dosyalar aynı olmamalı. Anlatabiliyor muyum? Ufak tefek böyle şeyler var. Bu sadece onlardan bir tanesi. Yani eBay'de suspend'i biz nasıl açıyoruz? Farklı farklı yollar var. eBay'de değil, Amazon'da da açıyoruz. Yani Etsy'de de açıyoruz. Ben kaç tane hesap açtım arkadaşlar? Binden fazla hesap oluşturduk ve açtık. E, açılıyor. Sadece yani nasıl yapılacağını bilmediğinizden kaynaklı olabileceğine inanıyorum ama ona da bir şey diyemem. Kendine yatırım yap. Yapabileceğim tek yorum bu. Eğer böyle bir dükkanın varsa ve bu ne biliyor musun? Şunu bak, okuduğumdan anladığımı söyleyeyim mi? Kapımın önünde Ferrari'm var ama nasıl kullanacağımı bilmiyorum çünkü ehliyetim yok. Şimdi diyebilirsin ki ehliyetim olmadan da Ferrari'mi kullanabilirim. Ha, tabii ki kullanabilirsin. Arabayı çalıştıracaksın, basacaksın gaza, ya kenara kol, yani sağa sola vuracaksın arabayı. Bu ne? Suspend yiyeceksin. Ya da hesabında kısıtlama yaşayacaksın. Ya da satış yapacaksın, paran içeride kalacak. Ya da varsayalım bunlardan şanslı bir şekilde geçtin, ilerledin ve sağ sol hız yaptın gitti. Hop ileride çevirme. Diyecek ki polis ehliyet ruhsat. Sen diyeceksin ki ben ehliyet ruhsat almadım. O zaman diyecekler in arabadan, arabayı da ver. Ne olacak? Tüh diyeceksin. Ben niye şey yaptım? Bu da ne biliyor musun? Eğitim. Çünkü niye?
Arkadaşlar bu işi o kadar basit bir şekilde ilerleyip başarabilmenin şansınız varken o işi o kadar çok karmaşaya sokuyor ki insanlar. Bunun da tek sebebi ne biliyor musunuz? Arkadaşlar çok dürüst konuşuyorum. İnsanın kendine yap, yatırım olarak yaptığı para her zaman böyle biraz şey geliyor ona. Değişik geliyor. Ya ben niye eğitim alayım ki? Ben kendi başıma yapabilirim. Bak iç ses hep bunu söyler. Eğitime bir de para mı vereceğim? Ya da işte şuna para mı vereceğim? Ee, ben de öyleydim arkadaşlar yıllar önce. Bu size şey yapmıyorum yani. Bu fakir bir bilinçaltı. Çünkü diyor ki yani şuna para vermeyeyim, buna para vermeyeyim ama bütün parayı ben alayım. Böyle bir dünya bulursanız beni de çağırın arkadaşlar. Ben de biraz tatil yaparım herhalde yani. Böyle bir dünya yok. Hani bir şey koymadan bir şey alma gibi bir dünya yok. Hangi ticareti yaparsanız yapın dünyanın hiçbir yerinde ne yazık ki böyle bir ticaret gelişmedi. Para koymadan para kazanamazsınız. Ve işin en güzel yanı daha çok para koyarak daha çok para kazanırsınız. Bu da parayı çalıştırma yöntemi. Ee, ona bir şey diyemiyorum ama harekete geçmeni tavsiye ederim. Güzel arkadaşım.